Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhu basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve vafikna li hidmetihi fi kulli anin ve zaman. Evet, şimdi Âl-i İmran'ın elli dokuzuncu ayetinde devam ediyoruz. <clears throat> Bu ayette Allahu Teala Hazreti İsa Aleyhisselam'ın e, babasız dünyaya gelmesi meselesi ve e, işte bundan dolayı Hristiyanlar da Allah'ın oğlu diyorlar. <clears throat> Bundan dolayı da e, Hristiyanlar Allah'ın oğlu diyorlar. Bu konu e, üzerinde bir e, hakikat beyan etti. Bununla hem Hazreti İsa Aleyhisselam'ın babasız yaratılmasının mümkün olduğunu hem ispat ediyor inkarcıya karşı, hem de Hristiyan gibi bu konuda ifrat edenlere onun babasız dünyaya gelmesi Allah'ın oğlu olmasını istizam etmiyor, gerektirmiyor. Bunu e, ispat eden bir hakikati söyledi. Dedi ki inne mesela İsa indallahi ke mesele Adem. İsa'nın mesele Allah indinde Adem'in meseli gibidir. Onun gibi. Yani kıyas yaptırıyor. Aynı hakikati taşıyor. Halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekun. Onu topraktan yarattı, sonra ol dedi ve oluverdi. Şimdi bunun birinci kısmını okumuştuk. Nasıl İsa Aleyhisselam, Hazreti Adem Aleyhisselam anasız babasız yaratıldıysa İsa da öyledir. İnkar edene, bunu inkar edene karşı ne dedi? Madem ki bu insan sonradan vücuda gelmiş, elbette bir evveli, bir Adem babası var. E şimdi burada nesil görüyoruz ki baba oğul şeklinde gidiyor. E bunun bir başlangıç noktası lazım. Elbette bu sonsuza doğru e, ila gayri nihaya gitmeyeceğine göre demek ki en baştaki insan babasız yaratılıyor olması lazım. Aklen bu vaciptir. E madem ki Allahu Teala onu babasız nasıl yarattıysa demek ki ortada da bütün o baba oğul silsilesi ancak bir adetullah'tır. Cenab-ı Hakk'ın adeti öyledir de yapıyor. Yoksa isterse babasız da halk eder. Adem'i nasıl yarattıysa onu da öyle yaratır dedi. Hem de buna dayanarak İsa Allah'ın oğludur diyenlere Dedi ki Adem de babasız, üstelik annesi de yok onun. Doğrudan topraktan yarattı. Ama Adem'e Allah'ın oğlu demiyorsunuz. Yani İsa Allah'ın oğlu diyorsanız değil mi? Adem de öyle olması lazımdır. Hatta daha evla, daha yüksek olması lazım. <clears throat> Halbuki sizin de ikrarınızla Adem öyle değildir. Allah'ın abdidir. Demek ki bu şey, sizin bu iddianız batıldır diye ispat etti. Ondan sonra <clears throat> bu ikinci kısmı, ayetin ikinci kısmı, halakahu min turabin summe kâle lehu kun feyekun. Şu cümle e, hangi hususta İsa Adem'e benziyor, o oradaki hakikat ne, onu izah ediyor, beyan ediyor. Meseli Adem'in meseli gibi dedi ya, nedir Adem'in meseli? Onu topraktan yarattı ve ona ol dedi, oluverdi. Şimdi e, bu ana esas bunu zaten beyan etmiştik. Bazı nükteleri burada söyleyeceğiz. Şimdi halakahu, onu yarattı. Yani Adem'i. Min turabin, topraktan yarattı. Çünkü Adem o da bir başka insandan olsa o zaman evvel olmaz. Demek ki o ana maddeden doğrudan halk edildi. Topraktan yarattı. Unsuru, ana unsuru toprak. Burada toprak derken sade toprak değil. Su, hava ve ateş de var. Ama toprak unsuru hakim bir unsur. Ana unsur, hakim unsur olarak toprağı Allahu Teala istimal etti. Şimdi burada ayette bir garabet var. Şöyle ki topraktan onu yarattı dedi. Sümme, sonra kâle lehu kun, ona ol dedi. Feyekûn. <clears throat> Şimdi iki müşkil var burada. Birincisi topraktan yarattı dedikten sonra sonra ona ol dedi. Tamam. Eğer halk ettiyse sonra ol demek nasıl oluyor? Tamam. İkincisi sümme kâle lehu kun, sonra ona ol dedi. Feyekûn. Yekun muzari fiildir. Oluyor demek. Halbuki burada oldu. Ol dedi, o da oldu. Sümme kâle lehu kun fekâne demesi gerekirdi. Feyekun dedi. İşte şu ikisi, şu iki nokta mühim bazı sırların anahtarlarıdır. Oraya işaret ediyor. Onun için orada bir garabet bırakmış ve dikkati çekiyor. Tamam. Şimdi birinci müşkilimiz halakahu min turabin dedikten sonra sümme kâle dedi. Şimdi burada sümme Sonra eğer gerçekten bu sonralıksa, şimdi sümme kelimesi hani sonra derken ba'd gibi sonra değil. Ba'd kelimesi de sonradır. Fakat Kur'an'da görürsünüz sümme ile beraber ba'd da ayrı kullanılır. Sümme ile ba'd aynı yer, aynı anlamda kullanılmaz. Şimdi zaman itibariyle ba'd sonradır. Sümme ise zaman itibariyle de sonralık olabilir. Zikirde sonralık da olabilir. Yani sonra ben şöyle söylüyorum ki hani bir cümleye başlarken de sonra diye başlarsın. Zaman itibariyle sonra değil, zikirde sonralıktır. Bu e, her halükarda o sümme kelimesi arkasında gelen cümlede bir fehamet olduğunu, bir büyüklük, bir azamet olduğunu vurgular. Büyük bir şeydir ki onu vurgulayarak ifade ediyor. Sümme diye. Tamam. Şimdi bu zaman itibariyle sonraysa halaka kelimesini burada takdir etmek, tesviye etmek manasında o zaman manasına hamletmen lazım. Bir tevil ciheti budur. Çünkü halk kelimesi hani yaratmak diye bazı çeviriyoruz bunu. Yaratmak, ama bu kelime diğer kelimelerle beraber kullanıldığında halk, yani onun maddesini hazırlamak, onun bütün e, ölçüsünü, programını hazırlamak manasında kullanılır. Sonra onu halk etti. Yani onu tesviye eyledi, takdir eyledi. Halakahu, onun toprağına aldığı, melaike de arzın her türlü toprağından topladılar. Onun böyle bir heykelini yapar gibi heykelini yaptılar. Ondan sonra e, Allahu Teala ona ol dedi ve oluverdi. Tamam, Adem oldu. Şimdi halakahu o maddesi itibariyle maddesinin, yani topraktan olan maddesinin terkibi, tesviyesidir. Tamam mı? Ve bütün plan programının her şeyinin takdiridir. İlmi programının takdiridir. Bunu yaptıktan sonra, her şeyle belledikten sonra ona ol dedi. Şimdi buradan çok mühim bir nükte çıkıyor. Şimdi bunu şey yapacağız. E, ifade edeceğim. Şimdi bunu <clears throat> takdir ve tesviye diye mana ettiler. Bir diğer ciheti daha var. Bazı da dediler ki burada halk yalnız maddesidir. Yani birinci dediğimiz tevil burada halk onun kaderde programının tamamen yapılmasıdır. Tamam mı? Programını teşkil etmek. Hani nasıl bir adam her şeyi kafasında yapar, onu kafasında yapar usta, sonra onu vücuda getirir ya. Plan ve programı tamamen yapıldığında ondan sonra vücuda getirmek kolay. Ol dedi, oldu.
Burada Adem'in üzerinden anlatırken Allahu Teala bütün yarattıklarını da böyle yaratıyor. Adem'i de onun gibi öyle yarattı. Şöyle yaratan bir Zat-ı Zülcelal'e İsa'yı babasız dünyaya getirmek gayet kolaydır. Bunu ifade ediyor. Tamam. Şimdi veyahut halk kelimesini burada sadece maddesine o zaman nispet ederiz. İkinci cihet budur. Toprağını getirdi. Ana maddesini, sonra ona ol dedi. Şimdi her iki cihet de aynı yere çıkıyor aslında. Bakın dikkat edin buraya. Ben otuzuncu söz e, orada Zerre Risalesini anlatırken bu ayeti de işlemiştim. Ve bu ayet üzerine çok hakikati bak bina ettik. O Zerre Risalesindeki şey, sır. Şimdi Adem'i topraktan yarattı. Bak biri toprak, unsurların en basiti ilk birinci aşamadır. Ondan yaratılan çıkan şey ne? Adem, insan. Ahsen-i takvimde Allah'ın en acip mahlukudur. En alt ve en üstü bak gösterdi. Onu buradan yarattı. Aradaki silsileyi bak nazara al. Madeniyet, nebatiyet, hayvaniyet ve insaniyet mertebesi. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın masnuatının ana maddesiyle yaratıldıktan sonraki halini birbiriyle mukayese ile aradaki farktan, o büyük mesafeden ne zuhur eder? Demek ki o şey, o mahlukat bu maddenin tabiatının gereği olarak vücuda gelmemiştir. Şimdi eğer madde, hani bu maddecilerin, tabiatçıların söylediği şey nedir? Bu alem sadece bir terkip ve tahlildir. Yani zerre bir araya geliyor, dağılıyor. İtibari bir keyfiyeti var. Mesela insanın sanatı gibi. Masa yapılmış. Bak buna masa denir. Ama bunun maddesi odundur. Sadece şeklini biraz değiştirirsin ama odun odun olarak kalır. Tamam. Araba yapıyorsun. İşte demirlerinin şekilleridir. Bir demirdir genel itibariyle. Demirdir, ona bir şekil verirsin, araba olur. İtibari bir şekildir. Şimdi o zaman dersin ki bu maddeye bir suret verildi. Hani bir yoktan var olmadı, var yok olmadı. Peki bu alemdeki Allah'ın sanatına bir bak, böyle midir? Biri toprak, biri Adem. Aynı mıdır? Nasıl diyeceksin Adem topraktan oldu, aynı bizim beşerin sanatı gibi midir? Toprağı aldığında sen toprağı alsan, çamur yapsan, ona ne yaparsan yap, neticede çamur çamurdur. İnsan çamur mudur? Sen hele bir bak, çamur musun? Sen toprak mısın? Yediğin domates, biber, patlıcan mısın?
Sen kendinde vicdanen biliyorsun ki sen bambaşka bir şeysin. E bu yoktan yaratma değil midir? Yoktan yaratmak için bir maddenin, evvelde bir maddenin olmaması önemli değil. Yani olup olmaması şart değil burada. Toprak o toprağın özelliklerini yok ediyor, insan yapıyor. Ama Allah-u Teala bir kanunla yaptığı için onu topraktan çıkarıyor. Topraktan da insanı çıkarır, başka bir maddeden de insanı çıkarır. Her bir şeyden istediğinden insanı çıkarabilir. O zaman o sadece Allah'ın kanunlarında yaratmasında bir adetidir diyebilirsin. O halde her şey ol demekte bitiyor. İşin püf noktası nerede? Ol demekte. Yani toprağa topladılar melaike. Oldu bir heykel. Adem'in suretini andıran bir heykel. Ama dünya bir araya gelse hangi maddeyi getirirsen getir o Adem olmaz. O sade bir topraktır. Ne lazım Adem olması için? Ol emrine malik bir zat olması lazımdır. Ona diyor ki Adem ol, insan ol. O da oluyor. Bu yoktan yaratma değil midir? Anladınız mı dediğim? Onun için sümme getirdi bak. Demek ki evet maddesini bir madde getirdi. O maddeyi insana çevirmek istedi. Sonra ona ne dedi? Ol dedi. Anlaşıldı mı? Çok mühim bir meseledir. Tam böyle bir kilit noktadır. Sanat-ı Rabbani'ye iyi dikkat et. Beşerin sanatıyla kıyas etme. Bir derece o insanın enaniyeti itibariyle sanat-ı ilahiyeyi bir derece anlayabilmek için Allah insana kesbi bir sanat vermiş. Ama bizim kesbi sanatımızla onun ihtira sanatı aynı değildir. O sadece bir ünvan mülahaza etmen için ve tefekkür etmen için ben nasıl şunu yapıyorum, bu evi yapıyorum, bunu yapıyorum ve Allah-u Teala da bak bu alemi elbette onu da bir halk eden var, o da bunu halk etmiştir diye düşünesin diye sana o sanatı vermiş. Senin sanatın o bir mi? Şu kainatta bir zerreyi kimse halk edemez. Bir zerreyi, bir çiçeği. Eruni maza halaku minel ardi. Bana gösterin arzda neyi yarattılar onlar diyor. Bir sineği yaratabiliyor muyuz? Bir sinek yapabiliyor muyuz? Yani sanat ilahiden bir şeyin taklidini yapabiliyor muyuz? Bir kan hücresini, herhangi bir hücreyi, bir canlıyı, bir yaprağı. Niye? Madde aynı elimizde. Şimdi süt, sütün ne olduğunu biliyoruz. İçindeki bileşimlerini biliyoruz. E o, o maddeler bizim elimizde de var. Hani alemde var. Getir topla. Süt oluyor mu? Olsaydı bu kadar ineğin derdini çekmezdik değil mi? Altını temizlemezdik.
Meyvanın, elmanın içinde ne olduğunu, kayısının içinde hangi maddeler olduğunu biliyoruz. Getir topla hadi yap bakalım kayısıyı. Hani püf noktası denir ya, bir püf noktası lazım. Püf diyecek. Üfleyecek. O püf noktası kun emridir. Kun emri olmadan o olmaz. Anlaşıldı mı burası? O Zerre Risalesini güzel dinleyin bak. Çok mühim bir hakikati bir şeyin üzerinde nasıl beyan etti. Halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekun. Şimdi feyekuna gelince burada bak muzari getirdi. Bu nahiv itibariyle e, şeydir. Mazinin hikayesidir. Yani maziyi anlatırken birden muzari bir fiil kullanılırsa bu güya kişiyi o ana götürüyor veya o anı bu zamana getiriyor, hikaye tarikıyla anlatıyor. Hani sen geçmişte bir olayı anlatıyorsun. Mesela başladın, dedin ki dün filan kimseye gittim, şöyle şöyle dedim. Ondan sonra baktım adam geliyor. Bak adam geliyor bana şunu yapıyor. Ben de böyle yapıyorum diye anlatırsın muzari geniş zamanla. Bunu anlatırsın ama maziden zaten olduğu belli olduğu için hikaye yoludur denir buna. Anlaşıldı mı? Mazinin hikayesi. Fakat burada şu mazinin hikayesi suresinde tercih etmesinin Kur'an'ın ثُمَّ قَالَ لَهُ كُنْ فَكَانَ yerine feyekun demesi bu kanunun mazide sadece Adem'le ilgili değil, her daim Allah'ın kanunu olduğuna işaret içindir. Onu bir kalıp cümle gibi daima aşina olduğun diğer ayetler var ya, innema emruhu izâ erâde şeyen en yekûle lehu kun feyekûn. Bir şeyin olmasını murad ederse ona ol der oluverir. İşte aynı o şeye, o üsluba soktu. Ta bu muzari ile getirmesi her daim Allahu Teala bu surette yaratıyor demektir. Anladınız mı? Hasılı Allah yoktan yaratır, varı da yok eder, yoğu da var eder. Çünkü kendi vardır. Vacibül vücuttur. Vücuda getirir. Bizler ise vücudun sahibi olmadığımız için, Allah'ın icadıyla var olduğumuz için bir şeyi var edemeyiz. Ancak yine Allah'ın kanunuyla, onun tevfikiyle var olanlara bir itibari keyfiyet verebiliyoruz. Ama Allah vacibül vücuttur. Kendi vardır. Varlığının, varlığın kaynağıdır. Her şey ona istinad ederek var olur. Ama sen sana istinad edemez. Sen varlığın sahibi değilsin ki. Seni birisi var etmiş. Anlaşıldı mı? Varlığın ona aittir.
Cenab-ı Hak varı yok eder, yoğu var eder. Fakat bu bazıları zannediyor ki ta bidayette en başta Allah-u Teala hiçbir şey yok iken yoktan var etti. Ondan sonra geri kalan kısımda terkip yapıyor. Sadece terkip ve tahlil. Bir araya getiriyor. Maddeleri bir araya getirmekten ibaret zannediyor. Haşa, böyle değildir. Kun feyekun emri her daimdir. Her şeyde Allahu Teala kun diyor. Güneşin ışığı nasıl ki kesintisiz daima tecelli eder ya, Allahu Teala'nın şu icadı da o kun emri de, emri tekvinisi güneşin ışığı gibi daima bütün mahlukat üzerine daima kun emri tecelli ediyor. Her anda. Anladınız mı? Bu bize tasvirdir. Yoksa aşağı Allahu Teala hani bir beşer gibi düşüp ona kun, buna kun, buna kun öyle demek öyle değildir. Bizim anladığımız cinsten değil. O yaratılışı bu surette tasvir etti. Yani emrediyor da yapılıyor. Hem kolaylığa, yaratılıştaki kolaylık, sürat, eşyanın ona itaati, Allah'ın emri ne kadar nafizdir onu belirtmek için, hem de kainatı yaratırken Allah mevcudatı yaratırken arada bir temas ve bulaşma yoktur. Ha böyle bir vehme kapılmasın diye. Şimdi insan kendiyle düşünüyor ya, hani Allah'ın işlerini kendi sanatıyla e, anlamaya çalışıyor. Mesela sen bir çömlek yaparken çömleğe dokunursun, çömleğe birleşir, elin, yüzün, gözün çamur olur veya sendeki bir şey ona gelir daha dokunur. Sanatta böyle bir temas olduğunu, mübaşeret olduğunu insan tevehhüm ediyor. Allah'ın sanatında ise temas yoktur. Hükmeder, tesir eder ama Allah ona hulul etmez. Onun içine girmez, ona bulaşmaz. O da Allahu Teala'ya bulaşmaz. Şunu düzgün, selametli bir surette insanın hayalinde tasvir için Allahu Teala emir suretinde anlattı icadını. Ol der olur. Onun için yarattığı onun mahlukudur. Abdidir, oğlu değil. Allah'tan nasıl bir parça olur? Veled validine benzer, validinden bir cüzdür. Ezeli olan bir Zat-ı Zülcelal, hadisata sonradan olan şeylere mahal olamaz. Mahlukatla onun arasında öyle bir temas bulunamaz. Havadise şeye, araza, arazlara, sonra aruz olan şeylere ezeli bir vücut mahal ve maruz olamaz. Anlaşıldı mı? Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.